Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Senin de benim gibi içeri kan ağlıyor. Çok yalvardım bir zaman, anlamadın hiç beni. Gururumla oynadın, artık affetmem seni. Çok yalvardım bir zaman, ağlamadın, dinlemedin hiç beni. Gururumla oynadın, artık affetmem seni. Sakın çıkma karşıma, dönemem sana artık. Ne güzel anlaşırken bu aşk da bitti yazık. Çok yalvardım bir zaman, dinlemedin hiç beni. Gururumla oynadın, artık affetmem seni. Artık affetmem seni. Tüm güzel günler hepinizin olsun. Sadece onun olmasın. Neden mi? Çünkü o çok üzdü bizi, yalan söyledi. Çok kırdı. Kendini affetsin. Benden, benden, benden özür dilesin. Hayat bu. Bir gün varız, yarın yokuz. Herkes inan olsun, kimse kimseyi kırmasın. Yüreklerinizi ağlatmayın, incitmeyin. Yaptığınız iyilikler sizlerde kalsın. Bir gün olsun, bir gün olsun kapınızı o beyaz gülde getiren insana açacak mısınız? Hayır. Açamayacaksınız. Çünkü artık o sarı çiçeğim uçurumlarda, yerlerde kaldı. Bense kendimi ormanlara, güzel doğaya hediye ettim. Hep burada kalacağım. Hep mutlu olacağım. Dileğim, sizler de kötü düşünmeyin. Lütfen büyüklerinizi sayın, saygısızlık yapmayın. Öyle şunu yazmış, bunu yazmış, yaşı erkenmiş, geçmiş, bunları bu es geçin. İnsanın yüreği hiçbir zaman yaşlanmaz. Anladınız mı?
Hiçbir zaman yaşlanmaz. Ne zaman ki toprağa girersin, işte o zaman yok olursun. Sadece seni uzaktan derler ki çok güzel şiir yazardı, çok iyi bir insandı ama biz onu anlayamadık dersiniz. O kadar. Saygılar, sevgiler. Hepiniz lütfen kimseyi kırmayın. Kırdığınız insanlarda lütfen bir çiçek alın hiç olmazsa. Gönüllerine alın. Uzak durmayın. Bir telefon edin büyüklerinize. Nasılsınız deyin. O size fazla bir şey kaybettirmez ki. 2 dakikanızı bile almaz. 2 dakikanızı. Hoşça kalın güzel yürekli insanlar. Hoşça kalın. Bay bay.